Revit'taşlar, A tipi çapı, çatı konusunda devam ediyoruz. Ee, dik olarak e, hazırladığımız çatıya döşemeler koyduk. Şimdi de e, duvarlar koyduk. Belki de şurada en son olarak e, yaptığımız duvarda attach top base olayını yapmadıysak onu da şuraya hizalayarak e, bitirmiş olduk. Şimdi şurada bir storefront yaratacağız. Onunla ilgili olarak Architecture Wall e, Storefront seçtik ve e, biz kaçıncı seviyedeyiz? Üçüncü seviyede e, bu storefront'umuzu oluşturalım. Okay. E, bizim storefront'umuz e, bir, iki, üç şuradan başlaması lazım. Gidiyoruz. Nereye kadar? Şuraya kadar. Şurası dış. Ee, belki de bu storefront'umuzu seçip biraz dışarıya doğru çekebiliriz. Veya align edebiliriz. <clears throat> Şimdi üç boyutta geldik, baktık. Ee, şu çekme katı için herhangi bir şey yapmayacağız ama bunu e, şu çatıya attach top base ile bağlayacağız. Ee, İlk önce e, storefront'umuzu seçtiğimize emin oluyoruz. Daha sonra attach top base deyip çatımızı gösteriyoruz. Burada e, Revit bize bazı elemanları e, iptal edeceğini söylüyor ve e, kabul et diyoruz. Storefront'umuz bir şekilde e, burada e, döşeme üstünden başlayarak çatıya kadar çıkmış oldu. Şimdi arka yüzeyde aynı şeyi yapalım. E, level bire geldik ve level birde e, şu alanda e, Architecture Wall Storefront seçiyoruz ve e, başlayacağımız nokta olarak şu noktayı aldık. Ters olduğu için çevirdik. Nereye kadar? Şuraya kadar geldik. Şimdi bu <clears throat> döşemelerin iç hizasında kaldığı için onu e, döşeme dışına atacak şekilde e, ya seçip oklarla yahut da align aracımızla e, bir miktar dışarıya doğru atıyoruz. Yani bu e, detaylar bizim bu videonun Konusu değildir ama yine de e, onları birlikte e, çalışıyoruz. Şimdi e, üç boyutta baktığımızda e, <clears throat> bizim storefront e, attach top base ile çatıya kadar gidecektir. E, bunun için storefront'umuzu seçtik. Attach top base dedik. Çatımızı gösterdik. Revit bizi uyardı. Bazı elemanları iptal ediyorum dedi. Buyur et kardeşim dedik. Ve bir şekilde e, biz e, ön kısımda e, storefront'umuzu tamamladık. Yani bu şekilde e, bir kısmını duvarlarla, duvarların nasıl yapılacağını gördük. Bir kısmını da storefrontlarla e, çözmüş olduk. E, tabii bundan sonra sizin e, şu cephelerde e, kapı, pencere bilmem ne koymanız mümkündür. Tabii. E, orada e, bütün olay sizin yaratıcılığınıza kalmış. E, sistem olarak biz e, A tipi çatıyı zaten görünüşünde de bariz olarak <laughs> görüyoruz. E, nasıl yapacağımızı ve duvarlarla e, birlikte döşemeleri bu çatıya nasıl entegre edeceğimizi e, görmüş olduk. E, Revit taşlar.